Gagavuzya'nın başkenti Komrat'tan herkese selamlar. Şimdi buraları dolaşacağız. Geldik buraya ee, uzaklardan, Türkiye'den. Bakalım neler göreceğiz. Devam edelim. Evet değerli dostlar, ee, Komrat'tayız. Gagavuzya'nın başkenti diye geçen şehir. Ee, çok büyük bir yer değil ee, burası. Ya ilk izlenim olarak biz şu an e, Komrat Müzesi'ne geldik. Yani küçük bir müze. Dört katlı bir yer ama iki katını müzeye ayrılmış. Oradaki e, görevli hanımefendi bize oldukça yardımcı oldu. Eşlik etti, tek tek bilgi verdi. E, içeride e, çok bir video çekimine çok izin vermedikleri için belli küçük fotoğraflarla e, biz size göstermeye çalışacağız ek olarak. Ama e, içeride genelde e, bu bölgedeki halkın e, yaşayışıyla ilgili, e, daha çok kırsal kesimle ilgili e, eşyalar var. Tarihi eşyalar, işte e, hayvancılıkta kullanılan, tarımda kullanılan e, eşyalar, işte sabandır, yabadır, işte ne bileyim elektir, e, kazmadır, kürektir gibi böyle işte veya onların yaptığı ip, iplik yaptığı, işte yayık yaptıkları, tereyağı yaptıkları, işte e, kısaca kırsal hayatı simgeleyen geçmişten kalan otantik e, eşyalar var içeride. E, daha önce Süleyman Demirel, e, Türkiye Cumhurbaşkanı e, Süleyman Demirel ve e, Recep Tayyip Erdoğan buraları ziyaret etmiş. Onların fotoğrafları var içeride. Gelen kişilerin bazıları hediyeler getirmişler. İşte Konya'dan, işte İstanbul'dan, işte ne bileyim Nemrut'tan gibi böyle hediyeler. Onları bir köşe yapmışlar. O köşede sergiliyorlar. Ee, biz de bir kartımızı bıraktık. Kart bırakan dostlar, burayı ziyaret eden kişiler olmuş. Biz de bir tane bıraktık e, oraya. E, buraya geldiğimize dair bir anı olsun diye. E, onun dışında e, dediğim gibi e, kilimler, halılar ve başlıklar var. Bir enteresan hikaye. Beyaz bir başlık takıyormuş daha önce e, burada bu bölgede yaşayan hanımlar, bekar hanımlar olduğunu biz o beyaz açık renk başlıktan anlıyormuşuz. Koyu renk başlık takanlara hiçbir kişi kafasını çevirip bakmazmış evli kadın diye. Fakat bu gelenekler de artık sönmeye yüz tutmuş, yani kaybolmaya yüz tutmuş bu bölgede. Ama eskiden bu şekildeymiş. Onu anlattı bize görevli arkadaş. Ee, dolayısıyla burası böyle çok şey değil, çok büyük bir yer değil. Üzerinde isim de yazmıyor. E, oymalı ve Komrat amblemi olan bir yazı var. E, atlar var etrafımızda. Şimdi göstereceğiz.
O at heykellerinin olduğu yer Komrat Müzesi. İşte üniversite var, lise var e, Komrat'ta ve e, şey de var, e, kütüphane var. Bir de TİKA tarafından yapılmış Atatürk Kütüphanesi var. Onun dışında çok büyük bir yer değil burası. Hani gelmek isteyenler için. Ama buradaki insanları tanımak, e, Türkçe konuşmak anlamında olsun, diğer anlamda olsun. Biliyorsunuz Gökoğuzlar, yani Gagavuzlar e, bizim gibi, e, işte Azeriler gibi, işte ne bileyim e, Türkmenler gibi, Irak'ta yaşayan Türkmenler gibi e, Oğuzların bir kolu olarak burada olduğu düşünülen bir halk. E, fakat dinleri Ortodoks. E, orada tabii o Ortodoks'la ilgili vaftiz gelenekleriyle ilgili de müzede bazı eşyalar var, bazı e, takılar, çanaklar, çömlekler. Yani müze kısaca bu şekilde tarihi dokusunu anlatan, geçmişteki kırsal yaşamı anlatan ve bir de e, burada Kasım ayı gibi insanlar e, çobandan hayvanlarını alıyorlarmış ve artık ondan sonra bu halı dokuma, işte iplik vesaire gibi yapma gibi e, evlerine kapanıyorlarmış kış dolayısıyla. Ancak baharda tekrar çıkıp e, dağlara, kırlara ve hayvanlarını çıkarıyorlarmış. Yani genelde evlerinde geçirdikleri bir mevsim Kasım'dan sonra Aralık, Şubat, Mart'a kadar. Ee, ama bugün hava güzel, güneşli. Onlar da şaşırdılar. Biz dedik, biz geldik diye herhalde güneş taştı dedik. En azından onları gülümsettik diye düşünmek istiyoruz. Ee, şimdilik bu kadar dostlar. Ee, kütüphaneye falan bakabilirsek zamanımız olursa. Bugün döneceğiz. Ee, gelenlere bilgi olsun. Saat yediden sonra ki yediye tam kalmayın. E, yediden sonra e, Kişinev'e dönüş yok. Eğer burada kalmayacaksanız e, yediye geçirmeyin geriye dönmek için. Biz de günübirlik geldik. E, dolayısıyla Gagavuzya'ya da ayağımızı bastık. Bir Türk yurdu her şeye rağmen burada olduğumuz için mutluyuz, gururluyuz diyelim. Bütün Gagavuzlara ve dostlara şimdilik selam söyleyip diğer yerlere doğru tekrar bakalım.
Evet, etrafı biraz çekiyoruz şu an. Ee, size göstermek için neler var Dilara?
Şu an
Bize biraz anlat etrafta. Şuradan şey geliyor böyle, yemek kokuları geliyor galiba. Ha?
evet.
Bir şey kızartıyorlar herhalde.
History istiyor ama.
Evet, Gagavuzya'da tabii Beş Elma diye ayrı bir bölümü var ama bir on beş kilometre gidip tekrar geriye dönmemiz gerektiği için biz biraz bunu o kadar göze alamadık şu an. Yetişmemiz gerekiyor. Yürürken Komrat'ta şimdi bir katedralle karşılaştık. Saint John Katedrali olarak geçiyor. Tarihi hakkında çok bir bilgi yok ama bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz kırklar gibi söyleniyor. Sonra Sovyet zamanında bayağı bir değiştirmişler. Üzerindeki e, bazı simgeleri sökmüşler. Ama şimdilerde bu Komrat'ın merkezinde e, yeniden katedral göreviyle bir Ortodoks katedrali olarak e, hizmet vermeye başlamış. Bir bakalım, enteresan olabilir. Sizlere de göstermeye çalışalım. Evet, gittiğimiz yerlerde tarihi yerleri çekme geleneğimizi sürdürüyoruz ama içeride Hazreti İsa'nın işte bir betimlemesi var ama biraz görüntü sıkıntılı galiba. Yine de şöyle bakalım.
Evet, şu an giriyoruz. Sağda solda oturma yerleri var.
Hı hı.
Yani burası böyle küçük ayrıyetten bir park yapmışlar. İçeriye giriyoruz şimdi yavaş yavaş.
Tamam. Burada çekim falan sıkıntı olmaz değil mi?
Genelde yapmıyorlar.
Ha? Bakalım şöyle. Saygısızlık yapmayalım.
Şöyle etrafta çekelim.
Evet, iki tane böyle ahşap kapı var büyük.
Hı hı.
Basamak çıkıyorum. Спасибо вам большое. Kapıyı açtı bizim için. Böyle geçin. Hmm. Evet. Eyvallah. Yasak mı diyecek? Yok. Bir şey demedi.
Evet,
Gene mum yakmışlar. Hani o şamdanların üzerine. Gene betimlemeler var. Böyle dört katlı şekilde.
Tavan.
Tavanların şöyle çekeyim. Tavanın en üstünde Hazreti İsa var. Böyle ya, e, yüzünün etrafında böyle yıldız şeklinde, ay yıldız şeklinde yani çizgileri var. Hani altın şeklinde.
Hı hı.
Duvarlarda gene resimler var. Şu en karşıda yukarıda büyük alanda gene e, Hazreti İsa duruyor.
Melekler var.
İki yanında melekler var. Havarileri de altında, yani gökyüzünde, gökyüzüne ona doğru bakıyorlar. Yukarıya doğru. Ayrıyeten e, resimleri var gene. Şöyle buyurun. Yani her yere çiçek yapmışlar hani camların etrafında.
Şimdi Rönesans öncesinde havariler, e, melekler, Meryem Ana ama sonrasında sadece Hazreti İsa betimlemeleri genelde e, veriyor. Oradan anlıyoruz yani insanın merkeze alınışından sonra modern çağda Hazreti İsa'yı daha öne, ön plana çıkaran betimlemeler yapılıyor. Buradan da daha eski olduğunu anlıyoruz varsayım olarak ama. Evet, şöyle iyice bir bakalım etrafa.
Tamam. Burası
Saint John Katedrali'ndeki küçük kısa ziyaretimizi bitirdik. Bu katedralin benzerlerinin Malta'da, Varşova'da, İzmir'de olduğu söyleniyor. Ben görmedim ama e, öyle bir bilgiler var burada. Ama e, Saint John şövalyeleriyle de bilgisi olabilir mi bilemedim. Malta'daki meşhur Saint John şövalyelerinin buralara kadar gelmiş olabilirler mi ya da onların adına mı kuruldu? Ya da Aziz John yani Saint John adına mı kuruldu? Orasını çok bilemedik. Araştırıp bakıp bilgi koyarız gerekiyorsa. Şimdilik buradan ayrılıyoruz.